Yo, we've been all around the world.
Hoş ve sıcak bir insan, samimi bir insan, yaptığı işi seviyor.
Mesajlarını, duygu ve düşüncelerini karşıdaki insana, karşı taraftaki insana, muhatabına çok daha içtenlikle aktarabiliyor.
Dans ediyordu ve o dönemin en iyi erkek mankeniydi. Yani podyumu en iyi kullanan manken.
Ve çok şakacıdır sürekli. Biz provalar döneminde bayağı onun şakalarına maruz kaldık.
Bütün kadınlar, herkes ona bakıyor, erkekler falan. Nereye bakıyorlar? Baktım böyle uzun boylu, çok yakışıklı bir adam yürüyor.
Reklama kesinlikle ihtiyacı yok. Çok çabuk düşünüp çabuk karar veren bir insan, çok zeki bir insan.
Benim için yani diğer babalara, yani diğer insanlarla kıyasladığımda sadece baba olarak da değil, yani birey olarak da her zaman yani beni mutlu eden.
Kardeşimle gurur duyuyorum.
Aslında ben yakışıklı değilim, bunlar bana gaz veriyor, beni gaza getiriyorlar, ben yakışıklı değilim diyordum. Çünkü aynaya bakınca işte dişte, uzun burunlu falan halimi görüyordum. Yalan söylüyorlar, ben yakışıklı değilim <laughs> diyordum. Böyle bir saplantım vardı. Bu liseye giderken, bu da ortaokula giderken. Yani şimdi böyle bir çocuk köyden geliyor. Yani şöyle bir çocuk köyden geliyor, işte yakışıklısın diyorlar, işte manken yapıyorlar, bilmem yani. İnanamıyorsun ki yani şey yapmıyorsun yani, tuhaf oluyor insan ya.
Merhaba amca. Ulan yeğenim, hoş geldin koçum. İyi gördüm seni, eşek kadar olmuşsun. Nasıl, anam baban iyiler mi ha? İyiler amca. Evden ayrıldığıma kızdılar ama sonunda anlaştık. Gel içeri şöyle gel. Evden niye ayrıldın ki? Taşra'da sıkıldım be amca. Büyük şehir başka. İmkanları var. Parayı bulacağım, elimden kurtulamaz. Ne iş yapacaksın? Dansçı ve aktör olacağım.
Şöhret aslında biz oyuncuların işte ya da ne bileyim şarkıcıların vesaire herkesin istediği bir şey ki.
Şöhret aynı riya gibi kalbi öldüren zehirli bir baldır.
Meşhur olan insan günahkar insandır. Meşhur olan insan yanlış yapandır. Meşhur olan insan reklam peşindedir. Ölseniz şurada reklam yapıyorsunuz <laughs> zannederler.
Bir arkadaşım vardı İstanbul'da. Sen dedi çok yakışıklısın dedi. Manken olsana dedi.
Ha, ilk önce ben geldim. Ben geldim ondan sonra...
O zamanki aklımda şey söyledim. Ya ben dedim sıkıntılı adamım dedim. Böyle dedim saatlerce dedim vitrinde duramam dedim. Yok dedi sen dedi çok cahilsin ya dedi. Öyle dedi durmak değil mankenlik. Mankenlik diye bir meslek var dedi.
Zannedersem ECC diye bir mankenlik ajansı vardı. Oraya kaydettik onu. Orada mankenliğe başladım. O bitiminde zaten ilk Teyzem filminde başladı zaten. Ondan sonra akabinde de tam hatırlayamıyorum. Zannedersem Hürriyet Kelebek'in Kral Kraliçe yarışması vardı zannedersem hatırladığım kadarıyla. Onda işte kral olmuştu.
80 senesinde dans yarışmasına katıldım. Madalya aldım. Sonra 81 senesinde katıldım. Yine madalya aldım. Hiçbir kurs, bir eğitim almadan yani. Yani direkt madalya aldım yani. Ben de şaşırdım yani.
Şimdi benim hiç şöhret olma diye bir şeyim olmadı hiçbir zaman. Çok Allah için söylüyorum.
Daha sonra da yani normal çok böyle yani şey yapmadı ki Yaşar zaten. Bakın ben değiştim, ben değiştim diye böyle bir davranışta bulunmadı. O insanın yaşam şekli bir anda kendi haline alıyor zaten. Gayet normal bir şey yani. Ben bunu hiç anormal karşılamıyorum.
İnsanlar işte kitabının tanıtımını yaptığı için vesaire yapacak. Kitap yapmış. Nerede tanıtacak? Gidip sokağın ortasına oturup eline mi alacak kitabı? Kameralar onun peşindeyse niye kitabını ya da çıkardığı herhangi bir şeyi tanıtmasının bunun ayıbı yok ki?
Hani bu tip insanlara bazı şeyler yakıştıramıyorlar veya o camia, magazin camiası bu tip insanlarda işte nasıl olur falan işte olamaz falan hani o şekilde olursa hani başka bir açını yakalarsam diye peşindeler zaten bir şekilde. Veya seni sıkıştırırlar, lafla taciz ederler. Çünkü senden alabileceği bir şey kalmamıştır o ortamın.
Ben belli bir müddet 3 sene zannedersem İskenderun'daydım görevim icabı. Şeyden işte gitgellerle işte duyumlarla inanmıyordum. Yani bu işte bir gariplik vardı. Fakat işin içine girince bir insan bir yerde kesinlikle hata yapar. Yani istediği kadar oynasın bir yerde hata yapar. Yakalanır. Ben neredeyse 24 saat beraberim. Açığını aradım hep. Yani bir yerden açık verecek bu dedim. Kesin açık verecek. Ama bakıyorum.
Bakın ama şimdi herkes bunu yapamaz. Bu nasip meselesi diyorum ya size, yapamaz bunu.
Eskiden çok fazla normal düzeyde asla sinirlenilemeyecek bir şeyi çok büyük bir problem haline getirirdi ve bunu etrafındakilere de yansıtırdı. Ama şimdi aksine sinirlenecek şeylere bile daha Yani daha uzlaşarak üstüne gidiyor diyebilirim.
Yaşar geçmişteki resimlerinden, videolarından, filmlerinden üzüntü duyuyor mu bilmiyorum. Ben de eski resimlerimden üzülüyorum. Keşke diyorum çektirmeseydim.
Ben de bazen şaşkınlıkla bakıyorum kendime. Yani nasıl oldu bu iş? Yani şaşırıyorum. Bazen akşamları düşünüyorum. Ya ben nasıl ya? Yani çok şaşırtıcı bir durum yani. Ben bile şaşırıyorum ki insanların şaşırması çok normal bir şey. Hiç kızmıyorum onlara. Her şeyi söyleyebilirler. Her şeyi söylemekte serbesttirler yani.
Tabii aileye baktığın zaman ki aile çok önemli. Aile bir şey verdiyse verdiğiyle gidiyorsun. Vermediyse öğrendiysen eğer onu yaşıyorsun.
Annem vefat ettikten sonra uzun süre uyuyamamıştım.
Analık hakkım helal olsun.
Sonra
Ama bu hastalık
bir gün şöyle bir şey yaptım kendi kendime.
yedi bitirdi beni.
Ondan sonra uyumaya başladım.
Artık gücüm kalmadı.
Hatırlayabildiğim en eski çocukluk hatırama
Kalmadı.
Onu ellerimle toprağa verdim.
dönüp, annemle yaşadığım en eski hatırama dönüp, oradan bu zamana kadar olan hatıralarımı kafamda hayal ediyordum.
Artık yalnız kalmıştım. Daha fazla çalışmaya, yalnızlığımı unutmaya mecburdum.
Film şeridi gibi kafamdan geçiriyordum.
Kaderim alnıma böyle yazılmıştı.
Öyle uyuyordum.
Yaşar onun için idoldü. Yani şöhret olduğu dönemde de idoldü. Hatta ben ona takılırdım. Ha işte o ayrımcılık var ya baba, mesela babam beni korur, annem Yaşar'ı korur.
Annem sağ olsaydı çok kaçırdık değil mi annemi? Yani.
Ancak inançsız insan bunalıma düşer ve dama çıkar. İntihar etmelere kalkar. Neden? Çünkü tek var zannettiği bu hayatını her nefeste kaybetmektedir.
Böyle acayip bir ortam o öyle ve mutsuzsunuz. İnsanlar yalancı, insanlar ikiyüzlü ve bunlar size şey yapıyor. Yalnızlığa itiyor ve bu yalnızlık sizi daha şeylere itiyor. Yani alkol ya da intihar eğilimine itiyor. Ben Boğaz Köprüsü'nden atlamak istedim. Öyle bir şey geldi ki yavaşladım motoru, kızım dedim. Ben ölürsem kızım ne olacak dedim. O anda kızım beni böyle bir durdurdu. Ondan sonra tekrar direksiyonu kırdım. Düz gittim. Ben ne yapıyorum ya dedim. Ben ne yapıyorum dedim. Kendimden korktum yani. Kendimden çok korktum.
Biz babamla hani yani birebir konuşurken öyle bir şey olmuyor tabii. Hani ancak bir insanı sevdiğinizde onun yüzünüze söylemezsiniz. Hani onun arkasından sevdiğinizi belli. Onunla birlikte o anı yaşarsınız. Onunla birlikte olmanın anını yaşarsınız. Sonra başka birisini hani laflarla anlatmaya çalışırsınız sevdiğinizi. O yüzden hani o biz birlikte olduğumuzda hep o mutlu anı yaşadığımız için hani çok şey olmuyor benim üstümde. Bir rahatsızlık edici bir sevgi seli olmuyor. Bazen oluyor tabii de genelde <laughs> olmuyor.
Ben şunu söylüyorum kızım hep. Kızım ben sana kapıyı açarım ama itmem. Ben yalnızca kapıyı aralarım sana. Kapıdan girecek olan sensin. Ve kapı tercihlerini yapacak da sensin. Çok affedersin helaya mı, çukura mı düşersin ya da salona güzel bir yere mi gelirsin? Bütün kapıları ben sana açarım. O kapılardan içeri girmek senin elinde, senin iradende olan bir şey.
Yani biz babam o süreci yaşadığımız dönem benim artık hani büyümeye başladığım ve hani bir şeylerin tam oturduğu dönemdi ve ben hani babamın o yaşantısını da gördüğüm için hani bir şey eğer daha küçük olsaydım belki hani daha farklı bir yöntem izleyebilirdi. Ama hani ben öyle büyümeye başlayıp sonra o değişti diye hani beni de zorla çekmek gibi bir şey yapmadı. Yani bence de mantıklısı oydu.
Nasıl biz anamızın karnından geldik? Şimdi çocuğa sorarsanız, ana karnında bir çocuğa sorarsanız hayat nedir diye, hayat ana karnından ibarettir. Ona soracak olursanız o ana karnında yiyor içiyor.
Orada yiyor, içiyor, besleniyor. Ona göre hayat odur. Ama ne zaman ana karnından çıkartılıyor çocuk? O zaman zannediyor ki çocuk hayattan koparılıyor, öldürülüyor zannediyor çocuk. Başlıyor ağlamaya, ciyak ciyak ağlamaya başlıyor. Viyak viyak viyak, ciyak ciyak ağlamaya başlıyor.
Yaşar Bey önceden yaklaşık 80'li yıllarda, yani benim çocukluk dönemimde çok meşhur bir insandı. Mankenlik yapıyordu. Onun haricinde birçok sinema olsun ya da televizyonla alakalı birçok işler yapıyordu. Yaptığı işler sadece para için yapıyordu belki. Belki de inancı o dönemlerde o doğrultudaydı. İnanç noktasında biraz farklı bir insandı ama daha sonrasında bir cenaze töreninden sonra kendisi çok değişti.
Ünlü iş adamlarımızdan Sakıp Sabancı hakkı rahmetine kavuşmuştur. Öğlen namazından sonra cenazesi Fatih Camisi'nden kaldırılacaktır. Bu cümleyi duyduğumda hızlı giden bir arabanın ön camına yapışan naylon torba gibi bu cümle bana yapıştı. Ben dedim bu cenaze namazına gideceğim dedim.
Söyledi işte yani Sakıp Sabancı'nın cenazesi var dedi. Gidelim dedi. Tabii abi gideriz dedim ben. O şekilde gittim beraber. Kendi motoruyla beraber gittik. Cenazeye katıldık. Fatih Camii'ndeydi cenazesi. Tabii şimdi hani ne amaçla gitti sonuçta. Hani hep ünlülerin gittiği belli olduğu için o amaçla mı katıldı acaba Yaşar abi?
Bir de o zamanlar artistlik var üstünde. Çok böyle omzum dik, göğsüm önde, böyle çok havalı havalı yürüyorum, böyle artist artist yürüyorum.
Motorla gittik tabii, hava Yaşar abi de saçlar, küpe, giyiniş tarzı zaten, deri mont, gözlükler. Ya tam bir havada yani, tam artist yani. O şekilde gitti. Tabii herkesin bakışları farklı. Ben de o şekilde gittim. Hani benim öyle bir şeyim, artist değilim ama beraber gittik niyetinde etkileniyorsun ister istemez bir şekilde. Tabii biz yavaş yavaş cenazenin olduğu yere kalabalığa katıldık, yavaş yavaş içeri girmeye başladık. Tabii Yaşar abi bunu kendisi anlatıyor.
O artist artist yürüyen Yaşar Alptekin türbenin oradan avluya geçerken havası alınmaya başladı. Hani arabanın lastiğinin havasını alırsınız da böyle lastiği böyle pıs diye söner, arabada çöker ya. Öyle bir şey oldu. Küçüldüm, küçüldüm, kendimi çok aciz hissettiğim anda.
İşte Ekrem ben namaz kılmak istiyorum. Hani ben de şimdi Yaşar abi o formatı yakıştıramadığım için ya bırak diyorum ben de <laughs> gerek yok yani hani şey yapmayalım. Tabii öyle başlıyor. Biz tabii cenazeyi bitiriyoruz o gün.
Burada dedim Türkiye'nin en zengin iş adamlarından birisi yatıyor. Sahibi olduğunu zannettiği hiçbir şeyi götüremiyor. Götürebildiği yegane şey kefen. Kefenin de cebi yok. Ve buradaki insanlar bunun farkında değil. Bundan bir ibret çıkarmıyor. 10 dakika ayran molası, sigara molası verilmiş gibi lay lay lom dolaşıyorlar ortalıklarda.